Ee, cihazımız bu. Böyle. Gördüğün gibi. Ee, bu da bir tane U P S kesintisiz güç kaynağının trafosunu kullandım. Ondan ee, biraz küçülttüm, kısalttım plastiğini. Sonra ucuna bunu ekledim. Poşet yapıştırma makinesi. Çalışması şöyle. Şuraya arkaya takıyorum. Taktığın zaman P bir modu geliyor. P bir modu e, burada stop, set, set dediğimiz e, bu zaman ayarlı rölenin programlaması, saniyesini ayarlayabiliyorsun. Bu da aşağı yukarı zaten. E, bu ne kadar ısıtacağını gösteriyor. Kaç saniye, kaç dakika. E, doksan dokuz yüz doksan dokuz dakikaya kadar gösterebiliyor. Biz beş saniye bizim için e, poşete yapıştırmaya yeterli oldu.
Açıklayamadığımız bazı şeyler var.
Şöyle e, makinenin ağzını kapattığımda, şöyle kapattığımda şurada bir switch var.
Olan bazı sırlar. Olan her şey
O switch tetikleme yapıyor.
bir gün açığa.
Burada saniyeyi başlatıyor.
Bu şelale bir şey Neler döndüğünü bulmalıyız.
Şöyle yapalım. Ee, şöyle poşetimizi yerleştirelim.
Bilinmeyeni ortaya çıkartmaya adanmış özel bir sezon.
Bastırdığımızda
Bu şey açıklanamaz. Olağanüstü iddialar için olağanüstü birkaç cevap alma vakti geldi.
beş saniye boyunca ısıtacak. Otomatikman kendini kesti.
Bu gerçekten olağanüstü.
Elimizi istediğimiz zaman bırakabiliriz. Sonuçta rezistans telimiz soğudu. Elimizi bıraktığımızda yapıştırmamız bu şekilde.
Salı ve çarşamba günleri yirmi ikiden itibaren History'de.
Yani şöyle yere alırsak bu şekilde gayet başarılı bir şekilde yapıştırıyor.